Yepyeni bir video doğru gelin gençler. Bugün bibi gameplay yapıyoruz. Aynen öyle. Şimdi oyunun gelmesini bekliyoruz. Daha çok gameplay için videoya like atmayı unutmayınız. Unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Lütfen. <laughs> YouTube'ların tek. Ve bibi gameplay. İlk gameplay'imiz gençler. Bunu da bilgisini vereyim. Zaten ilk video ilk gameplay. Neyse. Şimdi Bibi ile savaş topu oynuyoruz. Nasıl bu oynanır onu göstereceğiz. <laughs> Şaka yapıyorum gençler. Evet, bir kill aldım. Ama Bibi bye bye. Abi o ses çok iyi değil mi? Bibi bye bye. O nasıl bir gol ya? Adam trickshot attı lan herhalde. Ya oyun atma. Ay. Oyun gençler oyun atıyor da hep beni nedense. O yüzden atma dedim. O iyi. yüz on sekiz canla kurtuldum abi. Ama top da iyi yere gitmiş ha. Bu arada benim balonum gençler o top. Allah'ım ya. Keşke ilk videoya gameplay yapmasaydım. Oha lan gol oluyordu. Adam seksen altı canla kurtardı be adam. Ben de yüz on sekiz. Ben de öyle çok kurtarıyorum da. Öldün çi. Dur lan. Ve X G T Osman. Tamam, ben niye bu kadar abarttım yani? Beraberliği sağladık. Aga be. Aga be. Yine çıktı. Aga be. Çok müzik severimdir bu arada. İlk videomdan tanımıyorsunuz ya şimdi. Git lan. Hayır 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 hayır. Gameplay'de yapma be. Gençler bu arada Afif Goodman klanımıza katılınız. Bu klan size çok şey yapacaktır. Ve gençler bu arada yani bu klan size çok şey yapacaktır. Afif Goodman klanı. Lütfen klana katılınız. Lütfen hocam lütfen. Neyse gençler şimdi çık lan. Hadi.
Ha tamam. Şimdi ben çift hesaplaşma oynayacağım açıkçası. Ben gençler gameplay'de elmas kapmaca hariç her şeyi oynuyoruz. Neden? Çünkü elmas kapmaca en sevmediğim mod ve çok da oynamadığım bir mod. Bibiyle çift hesaplaşma iyiyimdir bak. Elmas kapmaca yerine tek de gir. Tamam, tek de gireriz. Dost ben bu yorumları nereden okuyorum bilmiyorum. Kendim uyduruyorum. Ya mal, o yükü alamıyor musun sen? Tüh be, yük gitti. Takım arkadaşını satmak. Çift hesaplaşmada ben hep böyle yapıyorum. Sonra geri geliyoruz da keşke satmayaydım ya. Öleceğim ben. Allah cezanızı ver. Fı, fı. Aga be, ittirdi. Çok iyi yakalamıştım oysa ki. Eyvah, adam noob çıktı. Ben ne yapayım oğlum lan? Bak böyle işte sıkıştı mı? Gameplay. Keşke bu gameplay yapmasaydım. Şu anda çok sinirliyim. Neyse gençler şimdi e, ne yapalım? Şimdi dur, ben modlara girecektim aynen. Modlardan e, bakasım göre. Yine savaş topu girelim bir bakalım. Açıkçası. Üçüncü maç değil mi? Maç. Pardon maç diyorum lan. Bak şunu çok seviyorum ya. Aga be. Adam golü attı. Bak orada bekletme. Gözünü seveyim. Bekletme. Niye? Tam bari çok bekletmedi. Bu arada da birbirinin topunu atamıyorum ben ya. Boşa top attım da neyse. Ver. Vermedi ya. Allah. Bir tane bile vuramadım ya. Papa de ke. Gençler dördüncü maçımıza giriyoruz. Hadi bakalım. Bu arada altı tane maç atacağız. Ve gençler dördüncü maçımız. Yedi maç atalım ya. Gençler bu arada her güne bir video yapacağım inşallah. Ya öf ya, şu mister P çok troll çıktı ya.
Brilliant, Phoebe.
Hayır. <laughs> Wife de çok kasıyor gençler. Abi kaleye trick shot değil, boşa trick shot attı bildiğin. <laughs> Bana atıyor ya. Ben ölürsem zaten maç bitiyor yani. Bizimkiler bir şey yapamıyor ki. Gençler bu arada Bibinin ilham kaynağı nereden alındı? Lütfen yorumlara yazın. Gençler bu arada Brawl Talk geldiğinde e-spor mücadelelerinde canlı yayın yapacağız. Bunun da bilgisini verelim. Yani canlı yayın yirmi Şubat'ta olacak. yirmi Şubat'ta ilk canlı yayınımızı yapacağız. Eğer bile güncelleme Brawl Talk gelmezse. Pardon. Güncel yani Brawl Talk gelmezse ilk canlı yayınımız yirmi Şubat'ta olacak. Yani e-spor canlı yayını. Bu arada gençler haberiniz olsun, e-spor canlı yayını e-sporun olduğu günler olacak. Ve Brawl Talk canlı yayınları Brawl Talk olduğu zaman olacak. Güncellemeyi güncelleme videosu olarak yapacağım. Yani güncellemede canlı yayın yok açıkçası. Ben size şunu diyeyim, bunu diyeyim. Oo baby. Baby. Aga be. Aga be. Aga aga aga. Gençler bu arada videoya like atıp abone, kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Dislike atan herkes kanaldan engellenecektir. Bunun da bilgisini verelim. Lütfen like atın ve kanala abone olun. Oy! Ya öf ya, kara kılıç ya. Son iki saniyede olmaz ki. Ama daha dur daha. Supercell'cim sen de biraz şımardın ya. Kaç maç yaptık biz burada? Sorması ayıptır. bir, iki, üç, dört. Gençler dört maç, beşinci maçı da yapayım. Sonra videoyu kapatacağım zaten. on dakikalık bir video yapacağım. Bir tane maç iki dakika sürüyor. beş dakika, beş kere iki on. O sistemdeyim. Hep de böyle olacak zaten. Gençler daha çok gameplay için müthiş bir like atın ve daha çok karakterlerin ilham kaynağı için de çok like atın. Bunda hem gameplay hem de karakterin ilham kaynağı. Onu biliyoruz. O yüzden pek gameplay önemli değil. Oo. Bibi V S kazandım. Kazandım gençler Bibi V S'ini. Aga be. Bitti. Maç bitti.
Neyse gençler, sizleri seviyorum. Abone olup yani kanala abone olun. Bu kanala like atın. Dislike atan yani hiçbir şey yapmasın. Yani hiçbir şey yapmayanı engellemeyeceğim ama dislike atanı engelleyeceğim. Like atanı ve abone olanı çok seveceğim. <laughs> Bunun da bilgisini vereyim. Yarın ki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.